Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber full kritik Moskova oynuyoruz İlhamlı. Şunun sesi biraz kısak. Full kritik İlhamlı Moskova keyfi. Karşı kırılgandı dedim. Dedim ne dedim? Bir elde kritik oynayayım dedim. Seriden şimdi bu build böyle değildi ama ya. <coughs> Bu build'im nasıl olduğunu unuttum ama. Ama Hans'la başlayacak abi. Lesley dürter. Götümüz rahat etsin biraz. Alucard. Alucard'ı kessek. X-Borg'dan kaçarız. Vexana'dan da kaçarız. Lesley'i tekleriz. Digi'den de bir zarar gelmez bize. Moskova için ama yapma oğlum, bu çok dürtecek. <clears throat> Moskova için güzel bir maça benziyor. Halledeceğiz, halledeceğiz. Görüşüm vermeden şu anda bekleyeyim. Lane itiyor zaten. Rahatız. Bizimkiler ne yapıyor onları da izleteyim. Zaten bizim lane'imiz sıkıcı. Bunlar da bir şey yapmıyor gibi ya. Smite'ine bak. Oğlum burada farmı kestim mi ben üçüncü farmı? Vallahi inşallah kule ölmemiştir. Ben kesmişimdir. <clears throat> Şimdi görüş vermen lazım ama ya. Olmadı bak, bu çok hasar yedik. Biz yine çalımıza gerek de yine aynısını yapacak. Yani çok boşa görüş verdik. Hata oynadık ama. Neyse bir ufak safe takalım, sıkıntı yok. Vurama. Çok uzaktan vuruyor la bu menzil. Farm her türlü bana gelecek, sıkıntı yok da. Tamam. Öyle açıkta adamı dürtersen kafana basarlar kanka. Yapacak bir şey yok. Kendi hatan. O kadar ileride oynayamazsın. Şimdi <clears throat> Alucard çıktı mı acaba? Alucard'ı itersem Alucard bana tek mi atar? Hadi Alucard zınk. Duvardasın kanka. Lan nereye vuruyorsun Moskova? Yanlışlıkla mal gibi forma, farma vurdum ya. Bir benim farmım ağır böldü bu arada orada da neyse. Gold'u da aldılar. Biz de base'imizi atalım takımımıza. Şimdi öndeyiz bak, çok güzel öndeyiz. Önde başladık ama siz de orada düşmeyin, desteği görüyorsunuz. Gerek yok kanka, neyini zorluyorsun oraya kadar ya. Çıkarsan sıkıntı yok da. İnşallah çıkarsın, ne diyeyim. Ultim var aslında var ya. Arkadaşlar Moskova ulti satmakta tam bir embesilim. Sırf Moskova oynamam nedenim ulti tutturamam ve oynamayalı da bu arada iki sezon ne oldu galiba ya, aşırı fazla oldu. Moskova oynamayalı. Kanka Leslie ultisi infosu da biraz garipmiş ama neyse. Geldi bu arada. Ayakkabı yok ya, çok yavaşım. Kanka bende ultisi yoktu amına koyayım, bu ne? Allah'ım sabır ver ya. Şunun infosuna güvenip bir bir girsem öleceğim var ya. Hmm, mal gibi açıldık. Düşmez belki, hadi. N T diyelim, N T. Kendi hatamız, çok açıldık. Oh, günlük maçın zararı olmaz arkadaşlar. Toplayacağız. Biraz hatta Moskova oynarken böyle geri düşüp sonra toplamak daha da eğlenceli olurdu ama öne geçtik. Mal gibi yine düştük. Sıkıntı yok. Karşımızdaki adam kaç? bir sekiz yüz, biz iki iki yüz. Bayağı iyi. Deste beni dakika kaça kadar dövüyor. Bir de İlham'la oynuyoruz, evet. Biz saldırı oynamadığımız için böyle bir iki tam olarak üç tam olarak kafasına vururuz biz onun. Hiç sıkıntı değil. Koş aman. Hadi Moskova hadi. Zıpla bakalım. Ay be, şu kostümü de çok seviyorum ama aldım mı pişman olmadım çok nadir kostümlerden.
Yakında kolektör burada geliyormuş. Da benim farmım nerede kanka? Benim güzelim farmım nerede? <clears throat> Şimdi hiç sıkıntı yok. Şu Leslie'yi de kaybetti zaten. Bir on saniye lane'de dayanalım. Lane'de bir ve bir attığının bir anlamı yok zaten. Moskova oynuyoruz. Lane'imizi itelim. Oradan hop üstte ulti atarız. Mid'e ulti atarız. Turtle zamanı diyeceğim. Turtle bizim buradaymış. Siz lane'i çok siktir edin arkadaşlar. Lane oyna-, lane'e oynamanın bir amacı yok. Daha çok diğer taraflara ultiyle artı bir atmaya bakın. Moskova'nın tüm olayı bu zaten. Şimdi fırtına. Ya ne oluyor oğlum ya? Tuttun mu? Duvara vurdun mu vuramazsın. Ki zaten tutturamayacaktım galiba da şey. Çık kanka ama bir ufak. Dediğim gibi lane'i oyunu buraya yıkmak yerine siz tersi yıksanız aslında ben ultiyle gelsem çok daha güzel. Aha yin hadi yin. Yin ultiyi aldı. Ta nereden aldı? Leslie ne yaptın? Kesti bir de çok güzelsin. Çık ama çık ama çık ama. Güzel güzel güzel. Onun şeyi yok, ultisi yok. Kanka Vexen Lord'u bu arada çok bufflamış arkadaşlar. Dikkat edin. Bozuk bir hasar var. Kanka ona hasar sıfır amına koyayım. Adama on vuruyorum. Tamam safe takılacağız bir ufakta. Dediğim gibi Moskova oynamayalı çok oldu. Hata yapmamızın bir amacı yok. Base atarım. Hatta base'e bile ihtiyacım yok. Şuradan canım full. Ben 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 nereye oynayacağım? Benim oynayabileceğim bir yer yok. Gel şunu alayım. Hmm, bak kanka. İlk bir ve birimi atıyorum sonunda. Yine burada. Oğlum o hasar ne lan? dokuz yüz vurdu. <clears throat> İt buraya, it buraya, it buraya, it buraya, it, it, it. Gördüm bu arada Dige, ona bakacağım. Deneyecek bir başka yer yok. Aa, ben bunu tutsam da oynayabilir. Aa, keşke deneseymişim lan. Sen ne yapıyorsun kanka ya? Ben de bir vursaydım öyle alsaydın ya. Oğlum bizim adam durmadan kesip duruyor. Ben birebir atamıyorum ki bu lane'de. <clears throat> Gel buraya, gel buraya, gel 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 gel. Seriden lane itip çıkacağım. Sonunda eğlence başlıyor, dur. İtem bitti abi. Eğlence bu dakikadan sonra başlar. Gel. Gel kanka, kaplumbağana yardım edeyim. İt şunu ya. Ya ben buraya nasıl oynayacağım ki? Yakalanma ama biliyorsun. Oğlum attığım şeye bak. Attığım W'ye bak. Allah benim de belamı versin ya. Takıma şöyle Moskova gelse söverim ama. Bu ne? Bu ne lan? Evet, TikTok takipçilerinden güzel bir video. Nicklere bak amına koyayım. Çıkar mıyım buradan? Bunu benim geri çekse şöyle sana oynasa. Oğlum onu da yapamadım lan. Çıkalım bir seriden buradan. altı in altı in altı in altı in. Farm kaçırma. Oğlum çok sıkıcı bir maç bu ne? <clears throat> Seriden atla şuraya. Hop.
Şimdi ultim on saniye, desteği orada. Biz bir tur daha edeceğiz. Gel, kulemiz zaten açık. Buraya gelen desteğin kafasına Moskov şoku. Gel bakalım. Hadi. Gelmeyeceksin değil mi? Geleceksin geleceksin. Nereye, nereye gelmiyorsun? <gasps> Attığım şeye bak. Allah belamı versin. Hadi tut lan. Bu da flash at, tutamadı. Oğlum ben vallahi Moskova oynamayı unutmuşum ha. Kendimden utanıyorum şu an. <coughs> Dön şunu seriden. A D C flash yok. Gördün de ben de ilham bastım ya. Ya bu mızrağı nasıl tutturamaz bir insan ya? Ya da niye atıyorsun tutturamayacaksan ya? Yemin ederim adamı kendimden kaçırdım. Şuradalar. Müthiş şöyle bir. Şurada tuttu ya. Çok hissettim hadi. Ya sen kimsin kanka? Füg. Füg oraya gir de ben de arkandan gireyim ha. Bu ne lan, bir şey çarptım. İttim onu duvara. Duvarda kanka o adam. O adam duvarda ölür. Aa, Leste geliyor alttan, alttan Leste geliyor. Alttan Leste, alttan Leste, alttan Leste de bu ne oğlum? Çok vuruyor lan bu Vexan Lord'u. Şu farm etsem full can olur muyum? Kalbimizi atalım, olurum. Şunu da alayım yeter. Tamam. Şuradan bir enayi geçecek, izle.
Soon you shall feast, my
Yeme ama skill'i tamam. Görüş aldı ya. O zaman biz farmımızı itmeye gidelim. Yapacak bir şey yok. Ulti bekleyelim, ilham bekleyelim. Ya ben birine tek atmak istiyorum böyle. Birini oyundan silmek istiyorum. Yalnız Moskova oynamayalı harbi çok olmuştu. O rahatlatıcı anları yaşarız inşallah. Bir daha da oynamayacağım. Aha. Gördüm seni. Hadi. Hadi. Ben buraya oynayabilir miyim? Hadi Moskova, hadi Moskova, hadi Moskova. Helal lan. Hadi. Geliyor ama burada burada tamam, o bizi bozmaz. Kanka sekeceğim sekeceğim gel. Vurdum onu da duvara gel. Hadi Moskova hadi. Ya Moskova burada vur. Helal lan Moskova. Tamam. Tamam tamam çok güzel çok güzel çok güzel. <clears throat> Ama redimi alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi al abi şunu da seriden. Hop. Yemin ederim bak şu komboyu yapabiliyorum en azından. O kadar da cahilleşmemişim. Aa, düşme ama ona ya. O tehlikeli bak. Hop. Kanka nasıl? Aa tamam tamam iyi, o da iyi, o da iyi. Çok iyi, kes onu. Güzel. Ama duvara çarpar sanmıştım. Ya bu Digi şeyini bana niye getirdin kanka? Hazır boşken buralar seriden farm itelim biz, canımız full. Yanlış tuşa bastım. Tamam. <clears throat> Şimdi Deste yine görüş aldı. Üste çıksam Alucard bir ve birde kim alır? Alucard güçlü gibi ya. bir ve bir atamam bence ben ona. Ya da atar mıyım? Çok önde miyim? yedi. Oğlum ben çok öndeyim. Nereye atamıyorum ya? Moskova bu. Atlantis'imizi alalım. Garanti olsun. Ya yapma yapma yapma. Benim benim oraya niye pustun oğlum sen? O hiç iyi olmadı. <clears throat> Kesti. Dediğim ya, böyle mal gibi yazıyoruz şu an. Şimdi aklındaki planı izle şimdi. Bu, bu Moskov trick'ini öğrenin size. Haritada kimse görmüyor değil mi şu an? Gerçi bunlar görüş verdi ama hissedeceksin bak. Hisler diyor ki adam şurada bak. Size göstermiyorum. Burada adam bir yerde. Şimdi bekliyorsun biraz. Çaktırmıyorsun. Sen de görüş vermeyeceksin. Yine oraya gidiyor gördüğünüz gibi. O da hissetti galiba ama yavaş bekleyeceksin. Aha oğlum götümüzden uydurmuşuz. Öyle bir şey yokmuş vallahi ya. O ölmedi. O şurada. O şurada olmasına da. Heh. Güzel. Buraya döndük. Buraya döndük. Asıl V S abi. Alucard V S ben. Asıl zorlu V S budur. Alucard mı alır ben mi alırım? Alucard benim almam iz... Tamam. Alucard öldün ya. Öldün öldün gel buraya. Atladı ama. Bu kim lan? Ne yapıyorsun? Şunu da alayım. Hop. Şimdi bizimkiler Lord'a girdi. Alucard'ları zaten base'de hiçbir şey yapamazlar. Bizimkileri free Lord'a aldırdık. İstemeden de olsa. Şu çalıya ge- geçemedim kanka. Kanka kanka o kadar da değil, o kadar da değil ya. Ağır ol, ağır ol, ağır ol. Benim tatlı bir hasarım var, bana öyle şeyler yapamazsın. Ne oluyor lan? Buraya nasıl geldim ben? Tık! Duvardasın. Tık! Tık! Hadi bir tane daha. Helal lan Moskov. Orada bir adam daha var lan. Vexan Lord'uymuş ama. Eee diğeri nerede? Burada biri daha vardı. Digi. Digi yaşamıyor. Bu Digi burada. Ah hop. Atladım usta. Kanka adam ustan üstten atlıyorum. Bana yine sektiriyorsun ya. Vallahi ayıp. Şu da durmadan ölüp duruyor. Ben buradan çıkarım bu arada. Deşi boşa atmadım. Heh, burayı clearlar. Hop. Kanka hayır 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 hayır. Kufra hadi kufra hadi. Güzel. Yine niye ulti aldım la? Çıkmam lazım ama buradan. Çıkmam lazım buradan. Tamam. Şu alttan şimdi canım fullleyeceğim seriden. Atlantis de bitti. Tatlı oldu. Artık bize hiçbir şey işlemez. Kanka ne yapıyorsun ya? Ya sabır amına koyayım. Takma gelen adama bak ya. Sırf can çalmayayım diye gidiyor smite atıyor. Şaka gibi ama. Gel buraya. Skill desem öleceğim işte de neyse hasarım çok fazla tekliyorum. Şu Blue'dan can alacağım bir tur. Ultiyle gelirim ben oraya bak. Ultiyi şöyle salladım tutar belki. Çok kötü sallamışım, Allah belamı vermesin. Hop oradasın. Şimdi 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 hemen redimse hemen redimse. <clears throat> Koy kanka seni duvara. Çift buff'lı böyle tek atan cinsten Moskov geliyor. Geliyor gelmekte olan. Önce adamları farmın arkasından dürtüyorsun. Girdim ben buraya. Tık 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 tık. Yok et yok et. Biraz daha girdim. Hadi. Ölmem değil mi lan? Oğlum çok vurdum be kuleye. Kulelerin hatta hasara bak. Bana bir Digi yirmi beş vurmuş bir de kanka. Digi'ye gitti kill değil mi? Yazıklar olsun. Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Bitti. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadardı. Abone olup like atıp beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.